Dilovası Belediye Başkanı Hamza Şayir 4,5 yılını anlattı. Programın ardından TV41 özel açıklamalarda bulunan Şayir, tekrardan aday olup olmayacağı konusunu değerlendirdi.
Tabii artık sizin takdirinize sunduk onları. Beyannamemizde 52 proje vardı. Onun haricinde bir 54 tane daha proje gerçekleştirildi. 44 tane daha proje gerçekleştirildi. Toplamda 96 proje. Projelerin toplam değeri 4 milyar 100 milyon. Ben tüm bakanlıklarımıza, tüm milletvekillerimize, il başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, Cumhur İttifakı'na, aynı zamanda özellikle aslında yine Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Değerli ekibine çok teşekkür ediyorum. Ya tüm adaylarımız bizim kazanımımızdır. Hepsi bizim kardeşimiz. Herkes bu böyle güzel kutlu bir yarışta herkes olmak ister. Dolayısıyla onların en tabii en doğal hakkı, yani yaşayan tüm vatandaşın en doğal hakkı. Rabbim yine de hayırlısını nasip eylesin diyorum.